Çetrefilli bir sorudur. Çetrefilli şudur. Şimdi bazı ibadetler var. Bazı ibadetler var naslan sahihtir. Bazı geneldir, bazı özeldir. Bunu bilmemiz lazım, ayırt etmemiz lazım. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun gibi. Demiş ki Allah'tan isterseniz, soruyorsanız elinizin içiyle sorun. Kaldırın elinizi, sonra Rabbil Alemin elinizi boş çevirmez. Anlatabildim mi? Bu geneldir. Her zaman sorarken genelde elini kaldırırsın. Anlatabildim? Bazı yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiş, elini kaldırmamış. Biz ne yaparız? Biz ona uymamız lazım. Çünkü biri amdır, biri hastır. Taksis etti orayı. Onun için örnek verelim, bu anlaşılsın diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberde dua ederken hiçbir zaman elini kaldırmamış. Bir günde imamlar kaldırıyorlar, yanlış yapıyorlar demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Elini kaldırmamış. Ne dermiş? Sağ parmağını böyle yaparmış dua ederken. Anlatabildim mi? Bu şehadet parmağını böyle yaparmış. Ya Rabbi bize rahmet et, Ya Rabbi bize böyle yap. Tamam mı? Böyle yaparmış. Toplum ne dermiş? Cemaat ne dermiş? Amin, amin demezmiş sahabeler. Hiçbir rivayet yoktur. Ne dermişler? Amin. Amin demen şarttır. Her duaya amin demen şarttır, güzel duaya. Ama ne diyeceksin? İçinden diyeceksin, yan yanındaki duysun, seni duymaz. Elini de kaldırmayacaksın. Ama aynen Resulullah minberde dua etmiş, yağmur duası. Allahümme egifna. Elini kaldırmış. Öyle kaldırmış ki omuzundaki burdası düşmüş yere. Yani de ne diyorlar? Ridası. Neden elini böyle kaldırmış? Buraların bayazı görünmüş. Demek ki bu kaldırmak yeridir, kaldıracağız. Elimizi kaldıracağız, dua edeceğiz. Ashab da elini kaldırmış. Demek ki istiska duasında imam elini kaldırdı, biz de kaldıracağız. Cuma hutbasında, bayram hutbasında imam elini kaldırmasa biz de kaldırmarız. Kaldırsa yanlış yapsa biz kaldırmarız. Ama amin deriz. Ama amin amin demeriz. Gösteriş yok. Burada gösteriş yoktur. Gösteriş nerede var? Namazın içinde Fatiha'da amin demek, evet o nas'tan sabittir. Bu da amin. İyidir dua el kaldırmak. Neyle ilgiliydi soru? El kaldırmakla ilgili. He. El kaldırmakla ilgili nerede var? Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Dua etsen elini kaldır. Evet, el kaldırmak demek ki geneldir, mustahaptır. Her zaman ben dua ettim, elimi kaldırdım. Şimdi ben camide oturdum. İki azanın arasında, azanla ikametin arasında dua müstecaptır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Müstecap nedir? Yani icabet edilir. Yani umidilir. Burada Allah Teala söz vermiş icabet ele ama halisene çağıracaksın. Öyle çağır ki ve entum muqinune bil icabe. Öyle çağır ki yani muhakkak Allah verecektir sana. Söz vermiş. Öyle inanacaksın Rabbine. Elimi kaldırdım, camide oturmuşum, ya Rabbi istediğin gibi dua yap. Bu güzeldir. Ama namaz bitti. Ferz namazından sonra el kaldırmak diye bir dua yoktur. Resulullah yapmamış. Bazı insan ferz namazından sonra elini kaldırıp dua ediyor. Demek ki yanlış yerde yanlış doğru şeyi kullanıyor. Yoktur bu. Yaptı. Evet yaptı, oldu mu? Oldu mu? Evet olur. Bir mahsuru yoktur. Ama bunu adet haline getirse ne olur? Bid'at olur. Çünkü Resulullah orada adet haline getir. Birden içinden gelmiş. Benim de içimden gelir, elimi kaldırır. Bir de riya meselesi var. Riyaya girdi, yapmayacaksın el kaldırmak. Ben camide oturdum. Azanla kamatın arasında elimi kaldırdım. Baktım her çeşmene bakıyor. Ki bizim Türkiye'de bu adet yoktur. Yoktur bu adet. O zaman riyaya giriyor. İnsanlar bakıyorlar, ha bu ehli takvadır. Alimler diyorlar daha öyledir, elini kaldırma. Neden kaldırma? Çünkü duada kaldırmak şart değil. Ama fazilettir. Çünkü Resulullah söylüyor elini için. Onun için ne yapacağız? Elini yani ben oturmuşum böyle şimdi sizinle siz sohbet ediyorsunuz. Ben de mecliste oturmuşum. İçimden dua geçti. Siz sohbet ediyorsunuz. Kendi dünya mesela konuşuyorsunuz. Ben içimden 5 dakika bir dua çektim. Bu sayılmaz mı? Sayılır. Duada el kaldırmak şart değil. Onun için dua kuldan Allah'ın arasında olduğu için riyadan uzak olması lazım. El kaldırmak toplumda nedir? Riyadır. İlla ki bir yerde ki her çeşit mesela Arap ülkelerinde camide git her zaman otur elini kaldır dua kimse yemez buraya yapıyor. Neden? O adettir, örftür. Değil mi Şamlı?
Ha.
Doğru mu?
Sahih sahih.
Sahih diyor bak. Neden? Öyledir bizim memleketlerde. Ama Türkiye'de kaldırsan adamlar bakarlar bu ne yapıyor? Ama imamla kaldırırlar toplu bir şekilde. Ha, imamla kaldırmanın zaten kunutla tesbih yapmanın aslı yoktur. Her çeşit yapacak tek başına. Dua namazdan sonra hiçbir rivayette ferz namazından sonra Resulullah dua yapmamış.
Toplu şekilde hele hiç yapmamış, tek başına da yapmamış. Ama tesbih yapmış, 33-33'leri yapmış, Ayetel Kürsü, Nas, İhlas, Felak, Nas'ı okurmuş. Bugün de bizim camilerde bu iptaldir. Yoktur bu sünnet. Aslında bu Resulullah'ın olmasa olmazlarından iyiymiş 5 vakit namazdan sonra. Ama bu ne olmuş? Yoktur bugün de. Onun için biz sünnete döneceğiz. Sünnete değil dört hadisçiler gibi. Hayır. Biz Buhari açıp dönmeriz. Böyle bir hadsizlik yapmarız. Elhamdülillah dört imamın kitaplarında var. Ona döneriz. Oradan Buhari yolu çıkar bize. Çünkü biz sırat-ı müstakimi neyle biliriz? Alimlerimizin yoluyla. Hakiki varisler. Bugün Hanefi mezhebinde, Şafii mezhebinde elimizdeki mevcut kitaplarda böyle diyorsa biz şart değil, Hanefi mezhebi değil ki Haşiyet İbni Abidin'dir, yani şeydir. Bu Türk alimin ismi neydir? Ömer Nasuhi'nin ilmihali değil sadece. 1300 senelik bir birikimi var Hanefi mezhebinin. Dev gibi, he? Dağlar gibi şeyleri var. Kenzleri var. Biz oradan gidip alırız. Hanefi mezhebinin içinde alimler var. Bunları aynen bu uyduruk şeyleri kıldan, hamurdan kılı çıkarttığı gibi çıkartmışlar. Oradan alırız. Evet.
Hocam bu duada mesela bazen bir ortamda oluyoruz. Toplu dua yapılıyor. Herkes el kaldırmış. Biz orada elimizi kaldırmadığımız zaman dikkat çekiyoruz mesela. Orada kaldırabilir miyiz yoksa kaldıramayız mı?
Eğer, evet bu da güzel soru. Mesela bir camiye gitti, herkes elini kaldırıyor. Yani eğer fitneye yol açıyorsa, dikkat çekiyorsa, fitneye sebep oluyorsa kaldırmada bir mahsur yoktur. Çünkü kaldırmak sonuçta asıl olarak sünnette var. Orada yoktur. Anlatabildim? Yen elin kaldırırsın fitneden uzak olmak için. Yen de elinden geldikçe böyle yerde bulunmamak lazım. Mecburi kaldın, bulunmam. Yen de öyle bir iha edersin dikkat çekmemesi lazım. Bazen insanlar dikkat çeksin diye şeytanın bir oyunudur. Halif tu'raf. Ters düş tanınırsın. Üzerine dikkati çeksin. İnsanlar dua ediyor gözünün içine, milletin gözünün içine böyle bakıyor. Yani siz ne yapıyorsunuz? Bu millet anlamaz böyleyle sen sünneti tebliğ ediyorsun. Tam tersine millet ne diyor? Bu sapıktır der. Bak diyor bu din düşmanıdır. Duaya karşıdır diye. Anlatabildim? Ama ne yapacaksın? Yani uyduracaksın. Elini kaldırmıyorsan elini cebine koyma. Dizlerinde böyle tut. Sanki kaldırmışsın diye. Yani bir şekilde tut, iha et ki. Çünkü neden? Millet seni düşman kabul etse artık sen Kur'an da okusan dinlemezler seni.
Biz de davetçileriz. Onun için sindire sindire. Bak Allah Teala içkiyi 3 seferde yasaklamış. Neden sindire sindire? Biliyor birden yasaklasa olmaz. Raşid Halife, 5. Raşid Halife Ömer İbni Abdülaziz. Oğlu ondan daha salihidir alimlerle. 19 yaşında öldü. Ne diyor? Ey baba diyor, sen Allah indinde hesaba çekileceksin. Bak kime diyor? 5. Raşid Halife'ye diyor. Hazreti Ömer'in torunudur bu. Ömer bin Abdülaziz. Neden oğlum diyor? Diyor bazı şeylere göz yumuyorsun. İslam geçti eline, sen emir-i müminin oldun. Birden her kötülüğü kaldır devletten. Diyor oğlum birden yüklensen birden insanlar kaçarlar senden. Yavaş yavaş sındıra sındıra. Olmaz. Bu yerleşti, benden öncekiler göz yumdular, toplumda yerleşti. Yavaş yavaş bunları kaldıracağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 23 senede tebliğ etti. Allah Teala 3 basamakta içkiyi haram kıldı. Onun için yavaş yavaş bu insanlara anlatacağız. Sünnete muhalefet etmeden. Evet.
Burada sorular kadar. O zaman ben şey soracağım. Kunut duasında da el kaldırılmaz mı? Sabah.